Fx eşittir x kare artı 2x artı a fonksiyonunun x eksenini kestiği noktalardaki teğetleri birbirine dik olduğuna göre a kaçtır? Bu parabolümüz x eksenini x1 ve x2 noktalarında kesmiş olsun. Yani böyle bir parabol çizelim. Şurası x1 ve burası x2 olmuş olsun. Bunlara x eksenini kestiği noktalardaki teğetleri, yani x1'den bir teğet çiziyorum ve x2'den de bir tane teğet çiziyorum. Şurası x2'ye değmiş olsun ve bunlar birbirine dikmiş. Bu doğrumuza D1, bu doğrumuza D2 doğrusu dersek birbirine dik olan doğruların eğimlerinin çarpımı eksi 1 olduğu için M1 çarpı M2 eşittir eksi 1 olmuş olur. Peki M1 nedir? Dikkat ederseniz D1 doğrusu x1 noktasında fonksiyona teğet olduğuna göre fonksiyonun bu noktasındaki türevi onun eğimine eşitti. Yani f türev x1 m1'e eşit ve f türev x2 de m2'ye eşit ve bunun çarpımı eksi 1'dir. Peki f türev x1 nedir? Fonksiyonumuzun türevini alacak olursak fonksiyonumuz 2x artı 2'dir. X1 yazarsam burası 2x1 artı 2 olur. X2 yazacak olursam 2x2 artı 2 olur ve bu eksi 1'e eşittir. Bu çarpma işlemini yapacak olursak burası 4x1 çarpı x2 artı 4x1 artı 4x2 artı 2 kere 2'den 4 ve burası eksi 1 olmuş olur. Burası 4x1 çarpı x2 artı 4 parantezinde kökler toplamı burası x1 artı x2. 4'ü karşıya atarsam eksi geçer, burası eksi 5 olmuş olur. X1 çarpı x2 bulabilir miyiz? Evet, kökler çarpımı burası. Yani a bölü 1'den burası a. Burası kökler toplamı eksi b bölü a'dan burası eksi 2 bölü 1'den eksi 2 olmuş olur. Yani burası 4a eksi 8 eşittir eksi 5 olur. O zaman 4a eşittir eksi 8'i karşıya göndersem artı geçer. Burası 3 olur ve a 3 bölü 4 olmuş olur.